Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle yeni videomuza hoş geldiniz. İlk attığım videoya ilgi ve alakanızdan ötürü herkese teşekkür ederim. Bu oyun yapma konusunda beni oldukça motive etti ve mutlu etti. Bugün biraz daha öğretici bir şey yapmak istedim. Kısa bir video olacak. Çok uzun bir video olmayacak. Temel mantığıyla anlatmak istiyorum. Bugün yapay zeka Unity'de nasıl kullanılır? Onlardan bahsedeceğim. Öncelikle bir tane karakter oluşturalım kendimize. Herhangi bir karakter olabilir. Sizin hazır asetiniz varsa asetten kullanabilirsiniz ya da modellediğiniz herhangi bir karakteri kullanabilirsiniz. Ben direkt bir tane kapsülle başlamak istiyorum. Göstermek istiyorum. Bunu boyutlandıralım önce bir. Ee, yapay zekamız bu olacak. Yönetilmesi gereken yapay zeka. Şimdi öncelikle yürümesini istediğimiz yerleri belirlememiz gerekiyor. Yani genelde bunlar zemin olabilir, merdiven olabilir. Tabii merdiven işin içine girdiğinde biraz daha durumlar karmaşık oluyor. Çünkü yükseklik belirtmeniz de gerekiyor. Benim map'imde merdiven tarzı yerler yok. Genelde hep böyle daha ufak tefek yerler, daha düz zeminler var. Zindan olarak, yani bir labirent olarak oluşturduğum için. Öncelikle map'imden zemini ayırdım. Bunu yapmanız her açıdan lazım. Çünkü NavMesh daha farklı yerlerde olursa eğer, yani mesela duvarlarda ya da tavanda, katil tavana sıçrama ihtimali var ya da duvarların içinden geçme, duvarların içine girme gibi ihtimalleri var. Bunları önlemek açısından e, yapmanız gereken en mantıklı iş düzgün bir rota belirlemek. Yani o zemini iyi ayırmak, iyi belirlemek gerekiyor. Şimdi bunun için zeminimi seçtim. Zeminimi seçtikten sonra layer olarak bir tane terrain atıyorum. Buradan add layer deyip işte buraya bir tane isim girebilirsiniz. Herhangi bir isim olabilir bu. Fark etmez. Ben bunu layer olarak zeminime atadım.
Bunu atadıktan sonra öncelikle buradan bir Game Object oluşturuyorum. NavMesh diye. İsmi fark etmiyor. İstediğiniz ismi koyabilirsiniz. Buradan da Nav, NavMesh Surface seçiyoruz. İşte burada belirlemeniz gereken şeyler var. İşte yükseklik falan, bunları belirlemek için de buradan Windows'dan A I kısmından Navigation'dan belirleyebiliyorsunuz. İşte burada bunu bake ediyorsunuz. Fırınlama diye geçiyor. Tabii ben bake diyeceğim. İşte yükseklik belirtebilirsiniz. Karakterinizin genişliğidir. İşte yüksekliğidir. O adım atacakları mesafe, işte ne kadar dik rampa çıkacağı. Bunları buradan o map'in durumuna göre, yani merdiven varsa, şu bu varsa ona göre bake etmeniz gerekiyor. Şimdi ben bunu yaptıktan sonra burada Object Collection kapalı gelir büyük ihtimalle. Burayı açtıktan sonra bu sekmeyi Everything değil, burayı Terrain olarak değiştiriyorum. Bunun amacı da sadece zeminime şey vermek. Yürüyebilecek alan vermek. Şimdi bake işlemini başlatıyorum. Zaten bende dümdüz alan olduğu için çok hızlı yapacak, yapıyor. Şimdi burada gizmoz diye bir şey var. Gizmoz yaptığınızda o alanları gösteriyor bize. Yani burada kullandığınız şeyleri, ışıklandırmalar, şunlar bunlar olsun, hepsini bu gizmoz gösterir. Şimdi gördüğünüz gibi bura mavi bir alan oldu. Artık burada karakterimiz yürüyebiliyor. Tabii bunu yürütmek için de önce bu karaktere, yani katil ya da normal karaktere, N P C olsun, NavMesh Agent vermeniz gerekiyor. NavMesh Agent'e de buradan hız verebilirsiniz. İşte dönme rotasyonları falan, bu ayarları tek tek araştırabilirsiniz. Ben zaten çoğunu kullanmıyorum. İsterseniz buradan yükseklik falan da ayarlayabiliyorsunuz. Bunu verdikten sonra benim deneme diye bir tane şey yaptırdım. Böyle bir kod yazdırdım yapay zekaya. Tek tek yazmadım kendim. Bunu Capsule Collider'a veriyoruz. Bu kod ne yapıyor? Kısaca ondan bahsedeyim. Bu kod belli saniyelerde, işte üç saniye aralıklarla yirmi çevresindeki yirmi birim yerden bir tane nokta seçip oraya yürütüyor. Hızını yirmi beş olarak belirledim. İsterseniz buradan da belirleyebilirsiniz. İsterseniz bunu yapmadan direkt buradan da belirleyebilirsiniz. Şimdi öncelikle bir başlatıp sahnemde bir kontrol edelim çalışıyor mu diye. Gördüğünüz gibi, fark ettiyseniz NavMesh'in dışına da çıkıyor. Aslında orada NavMesh var. Orayı da anlatacağım. Şu an nokta seçiyor. Gördüğünüz gibi. Seçtiği noktaya ilerliyor. Herhangi bir nokta olabilir. Fark ettiyseniz sadece mavi alanlarda yürüyor. Mesela burada biz buraya girmesini istemiyoruz. Buraya güvenli nokta olacak bizim için. Buraya girmesini istemiyorsanız eğer Bu bunu da zemin olarak ayırmanız gerekiyor. Bunu ayırdıktan sonra NavMesh Obstacle diye bir tane eklentimiz var. Bunu verdiğimizde şurayı biraz büyütelim genişlik olarak. Curve seçeneğini seçtiğinizde artık karakter buraya yürüyemiyor. Siz bunu aslında buradan engellemiş oluyorsunuz. Bunu şimdi daha iyi anlatacağım. Bir de sahnemizde gösterelim. Gördüğünüz gibi daha yeni buralara çıkarken karakter artık buralara çıkamıyor. Çünkü mavi noktanın, mavi alanın dışına çıkamıyor. Şimdi bunu daha iyi anlatmak için şöyle bir deneme yapabiliriz. Benim bu oyun için kullanmak istediğim modellemelerden biri de yaptığım modellemelerden biri bu. Şimdi buna NavMesh obstacle verip curve seçeneğini işaretlersek, bir de biz burayı istediğimiz gibi işte biraz büyütürsek daha iyi olacak. Mesela burada beş olsun. Burada beş olsun. Şimdi bunu yapmamızdaki sebeplerden biri odalardaki objelerin içine katilin girmesini istemiyoruz. Çünkü genelde sıkışabiliyor ya da işte onun collider'ıyla çakışabiliyor. Karakterin collider'ı. İçinde kalıyor. Bug'a giriyor. Çıkamıyor. Oyunu yeniden başlatmak gerekiyor. Aslında bir nevi bunları önlemek için katili şeyden ayırmak istiyoruz. Şimdi bunu yaptığımızda bu beyaz alan, fark ettiyseniz mavi alan kesildi. İşte curve seçeneği işaretlemezseniz içinden geçer. Ama curve seçeneğini işaretlerseniz bunun içinden geçemez artık. Şimdi başlatıp göstereyim, daha iyi anlaşılacak. Sahneme geçtim. Katil şimdi bu tarafa gelirse, yani karakterimiz. Bak gördüğünüz gibi hiçbir zaman bu alana girmiyor. Seç, seçilenleri göstersem daha iyiydi. Bak bu tarafı seçti mesela. Buraya gidiyor, buraya gidiyor, buraya gidiyor. Artık bunun içinden geçemiyor. Yani bu da o odadaki objelerin içinde bug'a girme risklerini azaltmak için, oralarda yürümesini istemediğiniz yerleri ayırmak için yapılabilir. Ben şu anda duvarları tek tek ayırmadım. İlk oyunumda yaptığım hatalardan biri mesela ev yaptığımda, ev modellediğimde işte kare bir kutu olarak modelledim evi. Hiç böyle duvar duvar ayırmamıştım. Şimdi siz gidip buna NavMesh verdiğinizde, NavMesh obstacle verdiğinizde, mesela şimdi biz duvarlarımızı seçtik. Obstacle verdik. Curve dediğimizde komple alanı siliyor. Bunu önlemek için yapmanız gereken şeylerden biri zemini, duvarları tek tek ayırmak. Yani mesela buradaki duvarı ayıracaksınız ya da işte burada koridorda giden duvarı ayıracaksınız. Eğer birleşik yaparsanız bunu komple alıyor. Komple aldığı için de bu Box Collider'ı şey olarak veriyor. Direkt otomatik olarak veriyor. Şu an bu gördüğünüz şey map mesela bura komple şeyde yürüme alanlarını kesiyor karakterin. Bu da zaten katil direkt yürütmeme yürütemez yani yürütmüyor.
Bunu engellemek için de dediğim gibi duvarları tek tek ayırabilirsiniz. Bu benim ilk oyunumda çok sıkıntı yaratmış bir uygulamaydı. Bayağı uğraşmıştım. Dediğim gibi istediğiniz alanlarda yürütmek istediğiniz alanları ayırıyorsunuz. Buraları kısıtlamak için de işte bu duvarları ayırdığınızda eğer buraya NavMesh Obstacle verip curve seçeneğini işaretleyip işte ona göre boyutlandırırsanız bu mavi alanları işte mesela şu an bu köşeye geldiğinde duvarın içine karakterin belki yüzde otuz yüzde kırkı giriyor. Bunu önlemek için de mesela biraz daha buradaki alanı arttırıp buraya çekmek istersiniz. Buraya çekebilirsiniz. Bu da bu sayede de karakter en köşeye gitse bile duvarın içine girmiyor. Daha gerçekçi bir görünüm elde edersiniz. Anlatmak istediğim şeyler bu kadar. Yani biraz bilgilendirici, ilk videoda da bahsettiğim için biraz bilgilendirici bir video çekmek de istedim. Yani bu işlerle ilgilenmek isteyen varsa, görürse eğer yardım yardımım dokunur mu bilmiyorum tabii, çok ben de bu işlerde profesyonel değilim. Dediğim gibi biraz öğretici bir video oldu bugün. İşte merak ettiğiniz bir konu varsa ya da yapılmasını istediğiniz bir şey varsa, bunu nasıl yaparız, bunu nasıl ederiz, o tarz bir fikirleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Yorum yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.